Merhaba arkadaşlar. Pelinin Örgü Aşkı kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve şahane modellerim var. Patik modellerim arkadaşlar. 12 tane patik ve 2 tane de hanım çorabı. Bunların yapılışı arkadaşlar annem yaptı. Annemin ellerine sağlık. Bunlar Adana siparişleri, biten siparişler. Sizinle de paylaşmak istedim. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel. Hepsi ikişer tane ikişer tane yapıldı. Modelleri aynı, ipleri aynı. Bu şekilde size yakından göstereyim arkadaşlar. Bu iki tane böyle kırık beyaz da diyebiliriz, beyaz da diyebiliriz buna. Böyle farklı renk, iki tane zümrüt yeşili, kiremit rengi. Yakından size göstereyim, yapmak isteyen arkadaşlarım net görsün diye. İki tane arkadaşlar patiğimiz modeli, renkleri aynı, renk uyumları şahane. Çok güzel duruyor. Öbürü de aynı şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane ikişer tane ikişer tane müşterimiz istemişti. Annemin ellerine sağlık, annem yaptı. Burada da kiremit rengi arkadaşlar. Yine farklı bir model ve renk olarak kiremit rengi, içindeki ipler şahane uyumuş. Çok tatlı olmuş arkadaşlar. Yakın çekim gösteriyorum size. Dediğim gibi yapmak isteyen arkadaşlarım için. Burada da arkadaşlar zümrüt yeşili var. Zümrüt yeşili. İçindeki renk tonları da çok güzel ve şahane uyumuş. Ve bordo patiğimiz var. Yine çift iki tane. 2 adet arkadaşlar. Bu şekilde bunda renk uyumu şahane. Burada da yine siyah var. Bunlara kiraz da diyebiliriz. Kiraz modelimiz. Yine iki tane istemiş müşterimiz. Bunlar hepsi bir müşteriye ait arkadaşlar. Burada da yine siyah tonları ve pembeyle beyaz tonları kullanılmış. Çok güzel ve şahane uyumuş. Renk uyumu da çok güzel. Burada da arkadaşlar aynı modelden ama hanım çorabı yapılmış. Arka kısmı böyle. Hanım çorabı. Dediğim gibi iki tane hanım çorabı istenmişti. Bu da yine aynen patiğin modelinden ama hanım çorabı olarak yapılmış. Yine müşterimizin tavsiyesi üzerine. Dediğim gibi arkadaşlar modellerim hepsi birbirinden güzel ve şahane modeller. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.